Şimdi bana bir söyleyin hele. Sen ve sen benden ne istiyorsunuz? Beni ne için buraya getirdiniz? Bizim senden istediğimiz sence de çok belli değil mi Çağatay? Ben eski bir komutandım. Benden ne isteyebilirsiniz ki siz? Patron, ne istediğimizi senin söylemen daha icap eder. Haklısınız sanırım. Bizim senden ne istediğimiz belli. Senin bulunduğun istihbaratın sırları. Bir dakika oğlum, yanlışlıkla sana vurdum. Sen kalk ayağa. Senin istediğin istihbaratın sırları. Michael. Çağatay. Senden tek istediğimiz sırların Çağatay. Sırların, tamam mı? O yüzden bize çabuk söyle o sırları. Yoksa neler yapabileceğimizi bilemezsin. Size o sırları asla vermeyeceğim. Siz de benden sır çıkaramayacaksınız. Bu zamana kadar sizin gibi şerefsizler benden sır almaya çok denedi. Hiçbiri başaramadı. Siz de başaramazsınız. O kadar emin olma bence Çağatay. Başaramazsın dediklerimiz bazen başarırız Çağatay. Oğlum, şu Muhittin'i bir çağır gelsin. Muhittin, Muhittin hele gel hele. Gel gel, sana ihtiyacımız var. Muhittin neredesin? Gelir herhalde birazdan. Patron, birazdan gelir o. Ne oluyor ya? Beni niye çağırıyor bunlar ya? Patron, bir sorun mu var? Muhittin, bir sorunumuz var. Sorunumuz bu adam. Bunun adı Çağatay. Öldür gitsin. Konuşacağı yok. Patron emin misin ya? Niye öldüreyim ki adamı? Sana ne diyorsam onu yap Muhittin. Fazla konuşma, çabuk yap. Patron kusura bakma ama daha ne için öldürmek istediğim bile belli değil. Ben buna karışamam patron, kusura bakma. Demek öyle Muhittin ha? Karışamazsın. He vallahi karışamam patron, kusura bakma. O zaman Muhittin, şu sandala bir çık hele. Şuna mı patron? He he, ona çık. Tamam patron, bir dakika. Niye bu adam benim buraya çıkmamı istiyor ya? Niye istiyor ki bu adam? Buraya da nasıl çıkacağım ben? Oğlum sen ne yapacağını anladın değil mi oğlum? Oraya çıktığına göre biz ne yaparız? Anladım seni patron, anladım. Konuşmadan sen anladım. Muhittin kusura bakma kardeşim. Hiç kusura bakma. Ne oluyor ya? Üzgünüm Muhittin. Sen patronun dediğini yapmadın. Sonu bu.
Muhittin gitti patron. Emrettiğin gibi. Aferin oğlum aferin. Zaten her zaman senin sadıklığını sevmişimdir. Çağatay, sen de konuşmazsan sonunun ne olacağını anladın değil mi Çağatay? Sizin gibi şerefsizlere ben asla konuşmam. Sizin gibilere ne sırrımı veririm ne de başka bir şey. Anlıyor musun beni? Sizin gibilere sır mır yok. Anlaşıldı o zaman. Seni de teknenin üzerine çıkarmamız gerekecek. Oğlum o işte sende. He, seni de oraya çıkardığımıza göre. Patron ne yapayım? Gerekeni yap oğlum. Gerekeni. Hayır. Hayır. Ulan gerizekalı herif. Ulan gerizekalı herif. Adamı elinden kaçırdın. Adam silahsızdı lan. Niye sıkmadın? Kusura bakma patron, beceremedim, özür dilerim. Şimdi hemen çık o kayaya. Çabuk. Ne oldu patron, ne yapacaksın ya? Oğlum sen çık oradan bir bak. Nereye düşmüş? He, anladım patron. Ya patron ben buradan bakıyorum bakıyorum ama hiçbir şey yok burada ya. Gerizekalı herif. Bunun yüzünden kaçırdım adamı elimden. Şimdi kim bilir nerededir. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Hele hele orada biri mi vardır hele? O kimdir da? Eyvah, yaralıdır. Alo kardeş, kendinde misin? Bilinci kapalıdır sanırım. Bilinci kapalı ama eli oynuyor. Bu nasıl oluyor sormayın. Hemen bunu bizim konteynerde tedavi etmem lazım. Götürmem lazım hemen. Çabuk işe koyulalım. Hemen bunu götürmem lazım yoksa zatürre geçirecek, hipotermi olacak. Hemen götürmem lazım. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Burası neresi? Ne yazıyor burada? Konteyner mi bu ne be böyle dört tarafı da kaplı. Neredeyim ben? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Burası oha. Ne oluyor lan? Burası ne be? Yok artık. En son bir dakika. En son sanki bir doktor gelmişti he? Öyle hatırlıyorum. Beni burada tedavi mi etti acaba? Saat kaç? Oha! Aya bak. Bu kadar zaman geçti mi? Yoksa ben ne zamandır burada yatıyorum? Acaba komada mıydım? Hiç değilse doktorum nerede benim?
Ya o doktor nerede acaba? Silahım hala yanımda. Kullanmaya vakit olmamış. Unutmuşum. Buradan nasıl çıkacağım? Hop. Neler oluyor burada? O da ne? O da ne öyle? Lan. Bunlar kim? Niye böyle yürüyorlar bunlar? Bir dakika şuna bir sorayım. Lan. Bu ne böyle? Bu. Bu. Yoksa z, z, bu z, zo yoksa bunlar zombi mi? Her yerden geliyorlar. Kaç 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 kaç, bir yer bulmam lazım saklanacak. Silahım yanımda ama bunlar sese geliyordur büyük ihtimal. Peşimdeler. Ne yapacağım ben şimdi? Çok fazla. Saklanacak bir yer bulmam lazım. O tırların içine girebilir miyim acaba? Yoruldum. Ah, bir dakika bir dakika, biraz dinlenmem lazım. Gelmeyin. Gelmeyin üstüme. Gelmeyin üstüme doğru. Çıkın gidin. Yaklaşmayın. Buradan bir yerden saklanacak bir yer bulmam lazım. Burası çok büyük. Nereye saklanacağım ben? Hemen şurada bir saklanacak yer bulmam lazım da. Ben nereye saklanayım? Her yerdeler. Şuraya çıkabilir miyim? Hayır. Her yerden geliyorlar. Şurada durayım bir dakika. Buraya gelemezler sanırım. Çok fazlalar. Şimdi ben nereye gitsem? Bu taraf boş gibi. En iyisi şuradan atlayıp ilerleyeyim biraz. Yeterince dinlendim. Bunlar her yerdeler. Şehir nasıl bu hale geldi? Oha, birini yemişler. Hayır. O yoksa beni ele geçiren kişi değil miydi? Beni burada vurmaya çalışan kişi. Onu da ele geçirmişler ha. Hemen buradan gitmem lazım. Neler oldu burada? En son doktor vardı. Başka da bir şey hatırlamıyorum. Denize atlamıştım. Sonrası yok. Doktor geldi. Başka da bir şey hatırlamıyorum derken oradaki bir araba mı? Sanki bir araba. Hemen koş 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 koş. Koş hemen. Çalışır mı ki o? Terk edilmiş sanırım. Gelmeyin, çok yoruldum.
Nasıl oradan buraya geldim ben ve zaman kaç? Eşim, çocuklarım yaşıyor mu? Onlar neredeler acaba? Ailem, çocuklarım bağırıyorlar. Birini yakaladılar sanırım. Yardım edemem. Hayır. Gitmem lazım. Çok fazlalar, çok fazlalar. Çok fazla geliyorlar. Hemen alışveriş mağazasına gitmem lazım. Oradan yiyecek depolamam lazım çünkü açlığım çok. Siz de gidin. Çok acıktım, hemen bir yiyecek bulmam lazım. Bu arabada beni ne kadar idare edebilir ki? Ayrıca bizim ev şehrin merkezindeydi. Ya o ev şehrin merkezinde olduğu için çok kalabalık olabilir. Peki ya eşim? Ya görev arkadaşlarım? Onlara ne oldu? Onlar askeri üste olmaları lazım. Acaba şu anda oradalar mı? Onları da nereden bulacağım ki? O değil de bu zombiler şehre nasıl yayıldı? Kafamda binlerce soru var. Hemen bulmam lazım. Önce markete gideceğim. Sonra da askeri üsse gideceğim. Bizim komutan arkadaşların toplandığı yere. Hayır, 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 hayır. Bu arabada beni çok idare etmeyecek. Hemen bizim askerleri bulmam lazım. Hava çok kapalı. En son bana bir şey olduğunda da hava böyle zemin karlıydı. Demek ki ya tam bir yıl geçmiş ya da 2 yıl, 3 yıl falan. Mevsim yine aynı olduğuna göre öyle bir şey herhalde. Belki de 3 yıl. Şehirde yaşayan başkaları var mı acaba? Ya onların da başına bir şey geldiyse? Şuradan almam lazım. İçerisi boş. İçeri giremiyorum. Neden? Aç kapıyı. Ulan niye buraya giremiyorum ben? Öf, dur, arabaya mı çekmem lazım buradan?
Hayır, buraya giremiyorum. Kapıları kilitlemişler sanırım. Olamaz, aç kaldık. O zaman yapacak bir şey yok. Hemen asker üsse gitmem lazım. Bizim özel üs var. İnşallah arkadaşlarım hala oradadır. Neler olup bittiğini bilmiyorum. Devrem nereye gitti acaba? Benim bir arkadaş vardı ya, Salih. Acaba yaşıyor mu şu anda? Eski günler aklıma geldi. İnşallah hepsini sağ salim bulurum. Ara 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 bulacağız. Haydi bakalım. Askeri üs yoluna sürmem lazım acilen. Zaten yakınmışız. Acaba eşim Zeynep, çocuklarım yaşıyor mu? Her yerde terk edilmiş arabalar var. Bir dakika. Burası boş değil mi? Acaba arkadan gelen var mı? Hayır, yok. O ne lan öyle, ayaklara bak. Saçma sapan şeyler var. Saat reklamı bile yapmışlar. Neyse, bu önemli değil. Acaba bizimkiler yaşıyor mu? Şu işaretimizi tamam çektik. Burası boş. Güvenlik var mı? Hayır, yok. Mekanikler çalışıyor. Uçak iniyor. Uçak iniyor, oha. Uçaklar çalışıyor. Havalimanı düzenini korumuş. Bizimkiler nerede? Yoklar mı? Çocuklar. Bu da kim? Sen. Eller hava, donlar aç. <laughs> Eller havaya, hadi. Ellerini havaya kaldır. Çabuk, sen kimsin? O az önce yaptığın eller havaya esprisinin yani modası çoktan geçti ama rezil olma diye güleceğim. Ha ha ha, güldüm işte. Ama o esprinin modası çoktan geçti kardeş. Sana söyleyeyim ben. Şimdi sen beni tanımadın mı gerçekten ha? Bir adım daha yaklaşırsan kafana yersin. Bence doğru dürüst dur. Demek beni tanımadın ha Sen adın Salih. Salih sensin değil mi bu? Sen benim adımı nereden biliyorsun? Kim söyledi sana benim adımı? Ayrıca sen kimsin ki beni hatırlıyorsun? Ben seni hatırlamıyorum. Ben de sana devrem derdim be. Arkadaşım derdim. 10 yıllık arkadaşın. Silah arkadaşın. Çağatay'ı hatırlamadın mı?
Çağatay? Bu sen misin? Çağatay. Kusura bakma, hatırlayamadım da. Sen çok değişmişsin. Biraz değişiklik oldu tabi. Şimdi bana söyler misin Devrem, bana söyler misin biz hangi yıldayız? 2021'de. Niye sordun? Ne? 2021 mi? Evet, 2021. Neden sordun? Olamaz. Demek ben 2 yıldır uyuyordum ha. En son beni vurduklarında 2019'du. Ya Çağatay, sen ne diyorsun, ben anlamıyorum seni. Bana şu olayı daha doğru dürüst anlatır mısın? Bak Devrem. Benden istihbaratın özel sırlarını istediler. Ben ise onlara vermedim. Sonra bana kurşun sıkacaklarken denize atladım. Yaralıydım. Bir doktor beni buldu. Sonrasında da işte buradayım. Gerisini hatırlamıyorum. Demek 2 yıl, koskoca 2 yıl geçti ha? Yani aynen Çağatay, 2 yıl geçti. Peki bu sokaktaki zombiler nasıl başladı? Onu hala biz de çözemedik Çağatay. Geçen yıl ansızın bütün şehir zombiye dönüşmeye başladı. Askeri üssü bir yıldır koruyoruz. Ekibim ve ben. Bu görmüş olduğun ekip çok başarılı iki adamım. Ve daha 100 tanesi daha var. Yani havalimanının işleyişi hiç bozulmadı. Bazen uçaklarla askerler şehre geliyor. Destek için. Burayı tamamen koruduk. Ama şehirdeki popülasyonu nasıl arttırabiliriz bilmiyoruz. Şehrin nüfusu çok düştü. Yani şehrin nasıl nüfusunu arttıracağımız hakkında bir fikrimiz yok. Her yer zombi Çağatay neredeyse. Burayı korumayı başardık Çağatay. Bu şehir zombi istilasında. Diğer şehirdekiler kendilerini tamamen karantinaya aldı ve kurtuldu. Ama bu şehir istilada Çağatay. Anladım, anladım da. Şimdi peki ne yapacağız? Çağatay, bizim bir berberimiz var. Senin üstündekileri falan değiştirelim, sana yeni kıyafetler verelim. İstersen sen de bizimle savaş Devrem. Tabii ki isterim, tabii ki. O zaman beni takip et Devrem. Gelin çocuklar siz de. Sen de gel Çağatay. Seni götürelim. Devrem.
Hazırım. Vay be Çağatay. Amma yakıştı sana elbiseler. Kusura bakma, benim kıyafetten kalmamıştı. Sonra buluruz. Bununla idare et şimdilik. Yo yo, sorun yok devrem. Şimdi Çağatay, bir araba imha edecektik biz. Hemen şurada sana C4 vereyim. İstersen sen imha et. Ne dersin? Oh, oh, yani olur, imha ederim. Ne tarafta? Karşıki hangar Çağatay. Karşıkinde. Hemen git, orada arabalar var. Onları imha etmen lazım. Tamam, hemen giderim ben. C4'leri de ver gideyim. Tamam Çağatay. Bu kolay bir görev devrem. Sen de bilirsin. Daha yeni başlıyoruz devrem. Bütün şehri temizleyeceğiz seninle beraber ve bu ekiple beraber, tamam mı? Tamam kardeşim, tamam. Ben hemen gidiyorum. Dediği gibi daha yeni başlıyoruz. Hemen nereden bulmam lazım? Karşıki hangar demişti. Oraya bir gideyim. Arabalar bunlar mı ya? Patlatırız patlatırız, kolay. Hemen şuradan döşeyelim C4'lerimizi. Şuna da döşeyelim. Tamamdır. Kaçav, patlarsınız siz. Sizin için buraya kadar artık çocuklar. Tıpkı Çağatay'ın da dediği gibi, aynen onun dediği gibi daha yeni başladı.